Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Dervişlerimize Allah aşk versin, sevgi versin, muhabbetullah versin.
Amin.
Dervişlerimizi Allah gönülden hiç çıkarmasın. Deme şunun için şöyle, yerindedir ol öyle. Bak sonuna sabreyle. Muhteremler, bu yerimizdir, bu dergahımız. Biz böyle yerleri hayal bile edemezdik. Ama Allah'a dua ederdik. Bizi sevindir. Ve sevindirdi. Maşallah.
Maşallah.
Hanımların da aşağıda aynı böyle dergahı vardır. Çocuklarımıza da Allah daire verdi. Çok şükür. Sadâkatle hizmet edersen Allah seni muhakkak memnun eder. Sadık olacaksın. Hak yolda, melamet yolunda senin esrar-ı miracın fena fillah olan bildi. Beka billah bulan erdi o zevke ya Resulallah. Fena fillah olan, beka billah bulan. Hem fena hem beka. Tebrik ederim ihvanımı. Allah feyiz versin, Aşk versin, muhabbet versin.
Amin.
Kaza keder hiç vermesin. Deme şunun için şöyle, yerindedir ol öyle. Bak sonuna sabreyle. Sabir, vallahu yuhibbus sabirin. Vallahu ma'as sabirin. Allah sabredenleri sever. Sabredenlerle Allah beraberdir. Deme şunun için şöyle, yerindedir ol öyle. Bak sonuna sabreyle. Tefekkür et. Bizi yaratan, yaşatan, rızkımızı veren bizden ne istiyor? Nasıl olmamızı istiyor? Tertemiz olmamızı istiyor.
Gönül yıkmayalım. İnsan darıltmayalım. Tatlı dil olalım. Sen kimsin? Pir Seyyid Muhammed Nur'un dervişisin. Sen kimsin? Allah ve Resulü'nün yolunda giden aşık sadık bir insansın. Allah seni sevsin, sevdiklerinden hiç ayırmasın.
Amin.
Allah size razı olduğu iyilikleri bol bol versin. Razı olduğu iyilikler, Allah'ın razı olduğu iyilik, Mürşid-i Kamil'in telkin ettiğidir. Zikrullah telkin etti. Zikredenler mest olur,
Allah ile dost olur.
Allah ile dost olur. Deme şunun için şöyle, yerindedir ol öyle. Bak sonuna sabreyle. Sabırlı, sabırlı, çok sabırlı olacaksın. Gönül yıkmayacaksın. 18 bin aleme sığmayan Allah bir müminin gönlündeyim der. Dünyanın bir yere Allah'ı sığdıramazsın ama Allah diyor ki ben Allah diyen dervişimin gönlündeyim. Ya, zikredenler mest olur, Allah ile dost olur. Allah razı olduğu iyilikleri versin.
Amin.
Deme şunun için şöyle, yerindedir ol öyle. Bak sonuna sabreyle. Sabırlı, sabırlı, çok sabırlı olacaksın. Gönül yıkmayacaksın. İnsan darıltmayacaksın. Halkı seveceksin. Halkın yüzünden hakkı seveceksin. İnsana baktın mı deme şunun için şöyle. O insan haktan ayrı değildir. Ya. Seni Allah ne kadar güzel yaratmış, yaşatıyor, rızkını veriyor. Ya seni kim için yaratmış? Kendisi için. Allah bize razı olduğu iyilikleri versin. Allah bize kaza, keder, elem vermesin. Tatlı dil olacaksın. Halkı seveceksin. Halkın yüzünden hakkı seveceksin.
Aç gözünü hikmetle bak. Görünen değil mi hak? Fehminin sözü mutlak. Zahirim dedi Allah. Bak Allah ne kadar güzel yaratmış. Yaşatıyor, rızkını veriyor. Ya Allah razı olduğu iyilikleri versin hepimize.
Amin.
Kaza keder vermesin. Razı olduğu iyilikler, Allah'ın razı olduğu iyilikler, Allah'ın Muhammed'inin dervişlere telkin ettiği nasihat. Allah razı olduğu iyilikleri versin.
Amin.
Halka tatlı dil olacaksın. Halkı seveceksin. Deme şunun için şöyle, yerindedir ol öyle. Bak sonuna sabreyle. Sabırlı, sabırlı, çok sabırlı olacaksın. Tevhid et hakkı hak ile, efal, sıfat-ı zat ile. Gir ol vücudu vahide, her nefes
Zikrullah ile.
zikrullah ile. Diyor ki ey kulum, ben seni kendim için yarattım. Yakmak için yaratmadım. Sevmek için yarattım. Ben size evlatlar veriyorum. Sizin için çok hayırlı olsun evlatlarınız. Allah kaza keder hiç vermesin.
Amin.
Ya. Allah'ın sana verdiği güzelliği dünya ayağa kalksa veremez. Allah sana güzellik vermiş. Gözün görür, dilin döner, kulağın duyar, elin tutar. Ya bir de melamete intisap etmişsin. Melamidir evliya, dahi nice enbiya. Hem cihari basefa, kendine gel hey, kendine.
Bütün evliya melametin sırrına erdi mi yeter ona o sır, o feyiz, o aşk, o muhabbet. Deme şunun için şöyle, yerindedir ol öyle. Bak sonuna sabreyle. Sabırlı, sabırlı, çok sabırlı olacaksın. Seni yaratan, yaşatan, rızkını veren seni kendisi için yarattı. Ya Allah razı olduğu iyilikleri versin. La tağzeb, öfkelenme. Gönül yıkma. İnsan darıltma. Deme şunun için şöyle. Yerindedir ol öyle. Bak sonuna sabreyle. Sabırlı, sabırlı, çok sabırlı olacaksın. Allah'ın sana verdiği nimete şükredeceksin. Evlatlar vermiş, rızıklar veriyor. Beklemedik yerden rızkın gelir. Allah çok çok iyilikler versin bütün ihvanımıza. Muhteremler, bir insan kendini düşünecek, tefekkür edecek. Gözlerini cihan ayağa kalksa dünya göz koyamaz. En güzel şey varlık göz. Kulağın duyar, dilin dener, aklın, zekan, kabiliyetin bu kadar güzel yaratmış Allah seni. Seni Allah kendisi için yaratmış. Ben sizi kendim için yarattım. Onun için Allah'a gönülden bağlıyız. Çok sevdiğimizi açık seçik söyleyelim. Çok sevdiğimizi. Ulu Sultanım seni çok seviyoruz. Ya işte ben de sizi kendimle süsledim. Dilim bensiz dönmez. Gözüm bensiz görmez. Elim bensiz çalışmaz. Efalimle fail, senden işleyen benim. Sıfatınla mevsuf, bütün sıfatlarımla sende tecelli etmekteyim.
Ya Allah'ı çok sevdiğimizi söyleyelim. Allah bizi çok sevsin, sevdiklerinden hiç, hiç ayırmasın.
Amin.
Kaza keder hiç vermesin. Allah hanelerimize helal, helal bereket, helal rızık, helal nimetler versin Allah bize. Allah cümlenizi korusun ve muhafaza eylesin. Tefekkür et. Ya dilin döner, konuşur. Mucize. Gözün görür. Ne mucize, ne hikmet. Kulağın duyar, elin tutar, ayağın yürür. Bu kadar güzelsin. Lekad halaknel insane fi ahseni takvim. En güzel şekilde insanı yarattım. Bu güzel yaratılışına teşekkür edeceksin. Allah'a razı olduğunu, sevindiğini, sevdiğini söyleyeceksin. Allah ezel ebed korusun bütün ihvanımızı.
Amin.
İhvanımızı korusun ve muhafaza eylesin. Deme şunun için şöyle, yerindedir ol öyle. Bak sonuna sabreyle. Sabırlı, sabırlı olacaksın. Takdire eyvallah edeceksin. Deme şunun için şöyle, yerindedir ol öyle. Bak sonuna sabreyle. Sabır selamet getirir. Sabır huzur getirir. Sabır insanı kemale erdirir. Sabreden derviş muradına ermiş. Sabırlı olacaksın. Allah aile birliğinize huzur versin. Sevgi, muhabbet versin. Allah çocuklarınızı hayırlı eylesin.
Amin.
Geleceğe çok hayırlı olsunlar inşallah.
Amin. Bir mürşit ihvanından ne ister?
Sadakat ister.
Heh. Eyvallah. Daha onları bize inşallah.
Sadakat ister.
Sadık olmasını ister. Çok zikretmesini ister. Kaderine razı. Hacı Baba bunları bize hep anlattı. Yıllar yılı. Allah razı olsun.
Süzülmüşüz varlıklardan, elenmişiz benliklerden. Var olmuşuz hak varlıktan, gül bizimdir, gül kokarız.
Gül kokarız.
Bak ne kadar güzelsin. Şu güzelliğine
Paha biçilmez.
paha biçilmez. Allah'ın verdiği bu güzelliği başka verecek hiçbir varlık yok. Zekan, kabiliyetin dünyayı da tartar. Bak ne kadar böyle bir eser meydana getiriyorsun. Allah razı olsun.
Amin, amin.
Seni ne kadar güzel yaratmış. Yaşatıyor, rızkını veriyor. Sana aile veriyor, çocuklar veriyor. Deme şunun için şöyle, yerindedir ol öyle. Bak sonuna sabreyle. Sabırlı, sabırlı, çok sabırlı olacaksın. Gönül yıkmayacaksın. İnsan daraltmayacaksın. Allah diyor ki ben 18.000 aleme sığmam. Ama müminin, Allah diyen müminin kalbindeyim. Aç gözünü hikmetle bak. Görünen değil mi hak?
Değil mi aha?
Fehminin sözü mutlak. Zahirim dedi Allah. Bak çok şükür elhamdülillah. Seni yaratıyor, yaşatıyor, rızkını veriyor. Ve in teuddu nimetallahi la tuhsaha. Allah'ın nimetini saymakla, katiyetle bitiremezsin. Hoş geldin. Gel böyle ileriye bakayım kimsin?
Bir yukarı otur yukarı.
Ha, bizim çocuk.
Ha, ne mutlu sana.
Hoş geldin. Allah seni korusun. Allah seni kendinden hiç ayırmasın.
Amin.
Seni hepinizi. Deme şunun için şöyle, yerindedir ol öyle. Bak sonuna sabreyle. Sabırlı, çok sabırlı olacaksın. Tatlı dil olacaksın. Hakkı halkın yüzünden seveceksin. Aç gözünü, hikmetle bak. Görünen değil mi hak? Fehminin sözü mutlak. Halkı sev, halkın yüzünden hakkı sev. Görelim Mevla neyler, neylerse pek güzel eyler. Deme şunun için şöyle, yerindedir ol öyle. Bak sonuna sabreyle. Sabırlı, sabırlı, çok sabırlı olacaksın. La tazeb, öfkelenmeyeceksin. Gönül yıkmayacaksın. Allah sana ne verdi? Şükret hakkı her yerde, kalmaz arada perde. Şükredenler kemale erdiler. Ya, çok şükür Allah'a. Allah'ın şu kulu sevmiş de kendine dost yapmış. Zikredenler mest olur, Allah ile dost olur.
Allah
Bir kamil mürşide varmadan olmaz. Varıp da sözünü tutmadan olmaz. Mürşide varacağın, sözünü dinleyeceksin. Ya mürşidi hak bil, hakkı seversen. Pir yüzündendir hak hidayeti. Allah razı olduğu iyilikleri versin. Allah sizi sevsin, sevsin, sevdiklerinden hiç ayırmasın. Allah ihvanımıza ilham versin, feyiz versin, aşk versin, muhabbet versin. Allah razı olduğu iyilikleri versin. Allah hepinizden razı ve memnun olsun.
Deme şunun için şöyle, yerindedir ol öyle. Bak sonuna sabreyle, sabırlı, sabırlı, çok sabırlı olacaksın. Ya sabırlı. Sabreden derviş muradına ermiş. Allah diyor beni sorarsan ehli sabirden sor. O beni gönlüne kor. O beni yaşar. O beni yaşayandır. Deme şunun için şöyle, yerindedir ol öyle. Bak sonuna sabreyle. Sabırlı, sabırlı, çok sabırlı olacaksın. İyilikte yarışalım. Gelin gönül yıkmayalım. Belki sidretül muntehadır. Allah'ın oturduğu yer gönüldür. Gönül turi sınasından tecelli etti için Allah. Erişti saika salik, hemen oldu fena fillah. Fena fillah olan salik, bulur derdine hem faik.
Olur nefsine hem faik.
Faik.
Bulur
Bulur bir sermediği varlık, görür hem semme veçullah.
Evet. Maşallah.
Halkı sever, halkın yüzünden hakkı sever. Allah size çok iyilikler, ihvanımıza aşk versin, muhabbet versin. Allah hanelerinize huzur, sevgi, muhabbet, razı olduğu iyilikleri versin.
Amin.
Allah hepinizi sevsin, sevsin, sevdiklerinden hiç ayırmasın. Allah razı olsun. Şu insanın en zengin yeri tatlı dilidir. Tatlı dil olacaksın. Mütevazi, alçak gönüllü olacaksın. Halkı seveceksin. Halkın yüzünden hakkı seveceksin. Deme şunun için şöyle. Yerindedir ol öyle. Bak sonuna sabreyle. Sabırlı, sabırlı, sabırlı olacaksın. Ya. Kimseyi elinin tersiyle itmeyeceksin. İten olursa tutup kaldıracaksın.
Bir aç gördün mü doyuracaksın. Yardım edeceksin. Elinden tutacaksın. Allah hepimize razı olduğu iyilikleri versin. Allah bizi sevsin, kendinden ayırmasın. Ben sizi Allah'a emanet ediyorum. Bizi dinleyenlere, ihvanımıza gönül dolusu selamlar, sevgiler, muhabbetler.
Eyvallah. Bu hafta böyle. Hacı Baba dergahımıza geldi. Şerbetimizi döktü. Bizim daha önce pişirdiğimiz kadayıfların, baklavaların şerbetini döktü. Allah razı olsun. Allah olsun. Bugün 11 Mart 2022 Cuma. Hacı Baba dergahımızı ve gönüllerimizi şenlendirdi, şereflendirdi. Allah kendisinden razı olsun. Dinleyen, izleyen dostlara selam olsun inşallah. Bilmiyorum haftaya burada olabilir miyiz? Olursak sohbette oluruz. Olmazsak dualarınızı alırız inşallah. Allah'a emanet olun. Allah rızası için El Fatiha.